Kısaca öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Doçent Doktor Mustafa Özdemir, Yozgat Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Aynı zamanda Makine Metal Teknolojileri Bölüm Başkanıyım. Lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimi Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi ve Fen Bilimleri Enstitüsü'nde tamamladım. Ve doçentliğimi de makine mühendisliği alanında aldım. Şu an Yozgat Bozok Üniversitesi Yozgat Meslek Yüksekokulu Makine Metal Teknolojileri bölüm, bölümünde de öğretim üyesi olarak çalışmaktayım.
Anladım. Peki Meslek Yüksekokulu'nun temel eğitim anlayışını nasıl özetlersiniz?
Meslek Yüksekokulumuz teorik ve uygulama eğitime dayanan bir e, stratejiye ait. Yani şöyle baktığımızda tabii ki temelimiz Meslek Yüksekokulumuzun uygulamalı eğitim. Yani üç artı bir eğitim modeli de uyguluyoruz. Yine bizim okulumuzda, Meslek Yüksekokulumuzda atölye, laboratuvarlarımız bulunmakta ve öğrencilerimiz de buralarda uygulamalar yapmaktadır. Tabii ki bizim e, kökenimiz, yani baktığımızda Meslek Yüksekokulu, yani sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli insan gücünü yetiştirmeyi amaçlıyor. Yani bu doğrultuda da çalışmalarımız devam ediyor. İşte Meslek Yüksekokulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz mesela teknik programlardan mezunsa mesela tekniker unvanı alıyor. Yine bunun yanında e, sosyal bölümlerden mezun olan öğrencilerimiz de meslek elemanı unvanı almakta.
Anladım. Ee, peki size göre Meslek Yüksekokulu'nda öğrenci memnuniyetini belirleyen en önemli unsurlar nelerdir?
Yani baktığımızda tabii ki biz e, öğrenci odaklı eğitim anlayışımız her zaman devam etmekte. Bu süreçte tabii ki öğrencilerimizle anketler oluşturuyoruz. Mesela yakın zamanda futbol turnuvası yaptık. Öğrencilerimiz talep etti. Futbol turnuvası yaptık. Mesela öğrencilerimizin talepleri doğrultusunda değerlendiriyoruz ve zaten eğitim öğretimimiz öğrenci odaklı, öğrenci memnuniyeti biz kesinlikle önemsiyoruz. Bu doğrultuda da çalışmalarımız devam ediyor. Bizim memnuniyet yönetim sistemimiz var. Öğrenciler taleplerini orada bildirebiliyorlar. Yine o talepleri biz değerlendiriyoruz ve onlara yönelik iyileştirmeler yapıyoruz. Daha güzel bir eğitim ortamı sunmayı hedefliyoruz. Baktığımızda müdür olarak odam mesela kapı sürekli açıktır. Öğrenciler istediği zaman girip çıkabiliyor, geliyor, sorular soruyor, durumlar oluyor. Bunları rahat bir şekilde ifade edebiliyorlar. Yani baktığımızda tabii ki öğrenci kalitemiz gerçekten de başarılı öğrencilerimiz bulunmakta. Öğrencilerimizle Teknofest projeleri yaptık. kırka yakın bir proje bildirdik. Yine baktığımızda TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz projelerinde <clears throat> yaklaşık otuz tane projemiz kabul oldu. E, baktığımızda Türkiye genelinde de meslek yüksekokulları arasında ikinci sıradayız. Yani TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz projelerinde kabul oranımızda. Yine öğrenci odaklı eğitim anlayışımızda e, çap imkanı sunuyoruz. Birçok öğrencilerimiz farklı programlar arasında da çap yapabilme imkanı sunulmakta. Mesela öğrencilerimiz bazen geliyor. Hocam biz işte Elektrik bölümünde okuyoruz, makine programında çap yapmak istiyoruz dediklerinde onlara çap kontenjanı ayırabiliyoruz. Yani öğrencilerimizin ta- talepleri, makul seviyedeki taleplerini olumlu olarak değerlendiriyoruz. Yani bu da tabii ki öğrenci odaklı eğitim anlayışımızın temelini oluşturmaktadır.
Anladım. Peki öğrencilerin sorunlarını iletebileceği mekanizmalar yeterli mi?
Yani MET'ye baktığımızda tabii ki yeterli arkadaşlar. Memnuniyet yönetim sistemimiz var. Yine geri bildirim mekanizmalarımız var. Yani mail olarak öğrencilerimiz bize ulaşabilir. Yani direkt zaten problem olan da direkt mesela geliyor. Sekreterlikten izin istiyor. Direkt benimle muhatap olabiliyor. Yine gezerken, binayı dolaşırken, bahçede gezerken de öğrencilerimiz gelip taleplerini iletebiliyor.
Yani her şekilde sizle iletişim kurabiliyorlar.
Tabii ki bizim kapımız açık. Her zaman öğrencilerimiz yanımıza gelebilir.
Anladım.
Yani memnuniyet duyarız.
Peki ön- e, öğrenci memnuniyetini arttırmak adına planlanan yeni projeler var mı?
Yani şimdi tabii ki bizde meslek yüksekokulumuzda akreditasyon süreci, özellikle iki bin yirmi beş yılında bir tane programımızda akreditasyon başvurusu yaptık ve tam dört yıllık akreditasyon aldık. Gelecek dönemde de yine yedi tane programla akreditasyon süreçlerine başlıyoruz. Özellikle iki bin yirmi altı yılında yedi program akreditasyona başvuru yapacak. Tabii ki akreditasyon e, baktığımızda geçen yıl akreditasyon sürecine girdiğimizde meslek yüksekokulumuza büyük katkıları oldu. Baktığımızda atölye laboratuvarlarımız yenilendi, bilgisayarlarımız yenilendi, sıralarımız yenilendi. Birçok ne yaptı? Bize bir katma değer kattı. İnşallah yeni dönemde de akreditasyonla birlikte meslek yüksekokulumuzun ivmesini arttırmayı planlıyoruz.
Anladım.
Yine dönem sonu sergilerimiz oluyor. Her dönem, mesela geçen dönemde yaptık. Ödüllü dönem sonu sergilerimiz oldu. Yine bunu Yozgat Sanayi Ticaret Odası, Ticaret Borsası, yani tabii ki YÖK-TOGG işbirliğiyle yaptığımız protokol kapsamında e, yine biz ödüllü dönem sonu sergisi planladık. İnşallah Mayıs ayında da ikincisini yine planlayacağız. Ödüllü bir şekilde de öğrencilerimize bir yarışma imkanı sunacağız. Öğrenci odaklı yine eğitim, yani sergilerimiz olacak.
Çok güzel.
Yine eğitimler veriyoruz. Bağımlılıkla mücadeleyle ilgili eğitimler planladık, yaptık. İnsan değerlerle, Kızılay'la, yani birçok alanda da ne yaptık? Etkinliklerimiz, eğitimlerimiz devam ediyor. Bunlar bizim öğrenci odaklı, öğrencilere yönelik yaptığımız etkinlikler.
Anladım. Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum. Meslek Yüksekokulu'nda eğitim almayı düşünen öğrencilere iletmek istediğiniz mesajlar var mı?
Yani tabii ki meslek yüksekokulumuz baktığımızda arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş altıya dayalı. Yani geç, baktığımızda yaklaşık elli yıla yakın bir geçmişe dayalı bir meslek yüksekokulumuz. Teknik olarak, teknik ve sosyal programlardan oluşan bir meslek yüksekokulumuzdur. Yani baktığımızda öğrencilere tavsiyemiz tabii ki derslerini iyi bir şekilde öğrenmeleri, Bunun yanında uygulamalı eğitimi iyi kavramaları, stajı doğru yerlerde stajlarını yapabilmeleri, daha sonra da dördüncü dönemde mesleki eğitime, işletmede mesleki eğitime çıkmaları çok çok önemli. Buna dikkat etsinler. Bir de ayrıca çap imkanımız bulunmakta. Çift anadal programıyla öğrencilerimiz ikinci diploma almaya hak kazanabilirler. Bunu da değerlendirmelerini istiyoruz.
Anladım. E, değerli vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Sağ olun.